Boşta kaldılar. Nerede onların dayanak yeri varsa altından kesiyorlar. Burada müvekkel olan İstanbul'a müvekkel olan ashab-ı növbe var. Manevi güç sahiplerinden tayin edilmiş kişiler vardır. Bu İstanbul'un içerisinde şimdi yedi kimseydi, yedi yüze çıkarttık orayı.
Elhamdülillah.
Artacaktır ta burası sahibinin eline geçinceye kadar.
İnşallah.
Onun için bütün müminlere bana olan emirdir. Her gün okuyabilen kimselere bir Sure-i Fetih okuyacaksınız. Bilen kimseler Sure-i Fetih her gün dersinizde mada efendim dersi olsun olmasın bilen kimse ya gündüz ya gecede Fetih Suresini okuyacak. Bakalım biz mi yeneceğiz? Onların yenmesi geçti artık. Bitti.
Sultanım, onu bilmeyen varsa onun yerine başka bir şey okunabilir mi? Onun yerine.
Dinle.
Onun yerine bir şey okunabilir mi?
Hayır. Onun yerine yok. Sure-i Fetih ya okur ya dinlersin. Bilmezsen efendim İhlas-ı Şerif'le durursun. Ne yapalım nihayet? Oku veyahut ok, okuyan kimseye dinle. Şimdi bu memlekette günde bir milyon Sure-i Fetih okunduğunda on melek gelse on milyon melaike takviye edecektir. Maneviyatı burada. Ve kuvveti şimdi sancak derler şeye. Osmanlı sancağı Bosna. Sancağın üzerine döndürecekler şimdi kuvveti o tarafa. Orada sancak dikilecektir. Efendim Osmanlı sancağı orada, sancak adı da sancak. Orada dikilecek. Ondan bu tarafa sürmesi yok. İnşallah Rahman, işte onun için iki binden yaklaşıyoruz. Birkaç senesi kaldı. Lakin birkaç sene çok yüklü senelerdir ve batılın yıkılmasına, küfrün yıkılmasına dair olan tedbirlerle doludur. Uyusanız da siz efendim manevi güç işi halledecektir. Hepiniz yatıp uyusanız da işi halletmeye manevi kuvvet sahipleri olan zatlara izin gelmiş. On beş Şaban-ı Muazzam'da e, icraat için de talimat gelecektir. Sakınsınlar. İslam'a düşman olan kimseler, İslam'ın aleyhine hareket eden kimseler isimlerini yazınız, günden güne başlarına gelecekleri seyrediniz. Hiç harekete lüzum yok. Çünkü tayin edilmiştir onlara e, gelecek neyse.
Israr ettikleri için çok ısrar ediyorlar. İslam'a karşı çok insafsız, çok merhametsiz, çok saygısız duruyorlar. Onun için onların birer birer isimlerini melaike alıyor, sonra hedefe takıyor üzerlerine, döndürüyor. O da bir müjdedir inşallah Rahman. Ve minallah tevfik.